Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi öbür videoyu atamadık. Ne olduysa kameraman yanlış bir yere basmış. Arkadaşlar arabayı anlatıyorum hemen.
Bir keresinde annem piyasaya gittiydi.
Gel.
Ben Cemre'lere gitmiştim.
Plakayı gösterme, yok plakayı gösterme. Arkadaşlar lambalarımızın içinde toz konduğu için şöyle bir şey var. Neyse solmuş. Gel.
Merhaba.
Öbürünü de göster. Öbüründe de soluklar var. Çizikler var bu arada. Burada kir var. Yaklaştır, yaklaştır. Yaklaştır. Görüyorsunuz arkadaşlar kirler. Onlar çatlak değil bu arada arkadaşlar.
Ha, sen çek.
Hayır. Alsana. Arkadaşlar şurada acil çıkış şeyi yazıyor. Görüyorsunuz. Acil çıkış. Burada kapı kilidi var. Anahtarı bulamayınca oradan açıyoruz yedek anahtarı. Bakın burada ne gösteriyor. Uyarı, uyarı biz anlıyoruz zaten. Lastikler arkadaşlar. Jantları boyattıracağız ama boyattıralım mı karar verelim sizlerle birlikte. Hangi renge boyayalım onu söyleyeyim. Beyaz olur, çok güzel. Arkadaşlar çamur dolu. Bakın çamur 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 çamur. Bakın arkadaşlar çamur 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 çamur. Arabanın altını göstereyim size şöyle. Vay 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 kral. Arkadaşlar bir arabanın tarafı şöyle. Bizi aramak istiyorsanız babamın numarası böyle, size yavaşça göstereyim. Yine göstereyim. Şöyle. Evet. Ama siz babamı aramayın bence. Babam çok kızgın biri. Orada lambalar var. Öbür tarafta da bunlardan var. Öbür tarafta da bunlardan var. Bir tane daha göstereyim. İki tane var bu arada arabanın orada. Görüyorsunuz. Arkadaşlar bir tane de böyle bir şey var. Ondan var. Arkadaşlar bunlar süsmüş parlamak için. Şöyle arabayı ne böyle gösteriyorum. Araba kocaman bir şey yani. Transit. Arkadaşlar bunu da göstermezsek olmaz. Bir reklam gibi bir şey yapıyoruz burada. Ford arkadaşlar. Ford. Ford arkadaşlar. Ford minibüsü. Görüyorsunuz. Bir dahakine bu arabanın içini de anlatabilirim arkadaşlar. Sözümü tutarım yani arkadaşlar. Transit yazıyor bakın. Transit. Transit.
Çünkü mikrobunu alması gerekiyor. Yoksa daha çok taşırsak şey olur.
Arkadaşlar bak. Arkadaşlar ne bekletiyor bu arada, buna uyun. Servis bekletilmez.
Tunahan ne yapıyorsun?
Beklenir. Arkadaşlar servis beklenilmez, beklenir arkadaşlar. Yani biz servisçilik yaparken, çocukları alırken biz çocukları bekliyorduk ya. Çocuklar bizi beklemiyordu yani. Biz de onun için öyle yazdırdık. Arabanın arkasını göstereyim. Arkadaşlar burada bir ağaç var. Ağaca uymuyorum ben. Arkadaşlar bunu da göstereyim. Tunan. Görüyorsunuz yani, bak bak. Görüyorsunuz Tunan. Nerede bu? Transit de var burada. Bu transit biraz kötüleşmiş. Stop stop arkadaşlar, stop. Bakın. Arkadaşlar okul taşıtımız burada bizim. Okul taşıtı. Okul. Arkadaşlar burada da bir tane uyarı varmış. Evet. Yanlış yeri gösteriyor. Lambalar arkadaşlar var. Herkesin arabasında olan Ford lambası. Görüyorsunuz yani. Burada daha araba kirlenecek. Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim. Bu videodan birkaç video sonra araba yıkama videosu gelebilir bu arada. Arkadaşlar görüyor musunuz yani ya? Gördünüz değil mi arkadaşlar? Evet evet evet. Ford arkadaşlar, Ford. Ford.
Vay canına.
Hayır. <laughs> Arkadaşlar Cemre burada. Bak hepsi burada arkadaşlar, biliyorsunuz birkaç video önce Yağmur'la oyun oynamıştık.
Tunan benim. Hep yağmurla.
Miray'la da oyun oynamıştık ama Miray'la gezi yapmıştık evi. Ama çok gösteremedim. Sabahleyin göstereceğim arkadaşlar.
Yavuz Tunan, Yavuz, Yavuz.
Arkadaşlar Yavuz'umuz orada. Çok gözükmüyor. <laughs> Bak.
Gözükmesi gerekmiyor.
Hadi sen beni göster. Arkadaşlar bugünkü video bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Bay bay.
Görüşürüz.